Sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yıldız. Bugün sizlere harika bir kek yapacağım. Cevizli, havuçlu bir kek olacak. Farklı bir kek. Kendi yorumumu da buna kattım. Bunun için malzemelerim 2,5 su bardağı un, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı rendelenmiş havuç, 1 çay bardağı ceviz içi, 3 adet yumurta, 1 paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı tarçın, 2 yemek kaşığı damla çikolatası. Kekimi yapmaya başlıyorum. Bunun için derin bir kaseye ihtiyacım var. Ve yumurtalarımı içerisine kırıyorum. Yumurtalarınız eğer küçükse 4 adet de kırabilirsiniz. Benim orta büyüklükteydi. 3 adet yeterli. Her zaman yaptığım bir kek. Ve şimdi şekerimi ilave ediyorum. Ve bir çırpıcı yardımıyla, ki ben mikser kullanacağım, bunu köpük köpük oluncaya kadar, şekerlerim eriyinceye kadar çırpacağım arkadaşlar. Şekerim eridi, köpük köpük oldu. Şimdi yağımı ve sütümü ilave edeceğim. Bir bardak yağımı, bir bardak sütümü ve unumu da yavaş yavaş ilave edeceğim arkadaşlar. Ve bir taraftan da çırpmaya devam edeceğim. Ve kek hamurum harika bir şekilde kıvam aldı arkadaşlar. Ben her zaman bu ölçüde yaparım ve kekim harika kabarır. Siz de göreceksiniz zaten. Siz de tam ölçülerde yaparsanız eğer kekinizde herhangi bir problem asla ve asla çıkmaz. Şimdi kabartma tozumu da ilave ettim. O kaşık yardımıyla şöyle bir karıştırıyorum. Kabartma tozumda hamurumu bir güzel kaşık yardımıyla karıştırdım. Şimdi tarçınımı ilave ettim. Fıstık içimi, pardon, ceviz içimi ilave ettim. Siz dilerseniz fıstık içi de kullanabilirsiniz. Badem içi de kullanabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Ve rendelemiş olduğum havuçlarımı ilave ettim.
Ve damla çikolatamı ilave ettim. Artık bunun için çırpıcı ya da mikser kullanmayacağım. Sadece kaşık yardımıyla bunu karıştıracağım. Eşit şekilde hamurumun bunu alması gerekiyor. Çok hızlı bir şekilde. Ve bu esnada fırınımı yaktım. Ve ısınıyor. 175 dereceye ayarladım. Evet, kek hamurum hazır ve şimdi bunu kalıbımın içerisine dökeceğim arkadaşlar. Ben kalıbımın tabanına yağlı kağıt serdim. Kekimi çok rahat çıkarabileceğim onun sayesinde. Soğusun diye beklememe gerek kalmayacak. Kekim hazır. Şimdi bunu fırınıma pişmesi için bırakacağım. İlk yarım saatte kesinlikle fırınımın kapağını açmayacağım ve sonrasında kontrollü bir şekilde pişip pişmediğine bakacağım. Yaklaşık 40 dakikada kekim pişmiş olacak. Arkadaşlar, kekimi fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde kabardı. Şimdi onu servis tabağıma alacağım ve dilimleyeceğim. Bunu da sizinle paylaşacağım. Kekimi dilimledim. Gördüğünüz gibi muhteşem. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.